Buna nasıl evlilik denir? Ne evlendiren varmış ne de duası yapılmış. Bana doğru söyle. Karşılıklı yemin etmediniz mi?
Küçük yeğeniniz Khushi benim torunumla bu evde gayrimeşru bir şekilde yaşıyormuş.
Karımla sizin için bir kere daha evlenmeye hazırım.
Sana söylemek istediğim bir şey var. Ben de seni seviyorum şapşal.
Ben yaşadığım sürece Khushi ve Arnav asla bir araya gelemezler.
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal yedi'de.